Canavar! Mehmet abi. Mehmet abi. Araba kiraladık nasıl? Bundan, bundan sonra böyle abi herkesin arasını sikeceğim.
Aa! <laughs> Hak edene!
Herkesin.
Hak edene abi!
Satın alacağım. Ee, paramız olsun parasız alacağım da bu arabayı bak gör.
Aa, çok güzel araba ya!
Yaptın zalim sen bana bunu.
Sen bana bunu kader diyemem.
Kader diyemezsin.
Sesi aç.
Kadriye abla.
Al siktir şunu. Sesi aç. Dur, biraz dur şurada sesi aç şimdi.
Aşkın kuaföre bak nasıl bakıyor bak.
Aa. Ey yavrum ne oldu?
Götünüze girsin. Araba nasıl? Evet. Sen bana bunu. Nasıl bakıyor bak bak. Araba nasıl? Bir iş var bitireyim alacağım abi arabayı. Allah'a emanet.
<laughs>
Hani mutluluktu bu aşkın sonu.
Bu aşkın sonu. Taş gibi ha. Nasıl çıkıyor bak bak.
Ya. Kızım paramız olsun var ya, seni var ya. Ah ah. Kapıları böyle yanlar açılacak. Anasını